Merhaba arkadaşlar. Hisse Forum olarak alınmaması gereken hisse senetleri bölümümüzde bugün Işıklar Enerji ve Yapı Holding hissesiyle ilgili bazı yorumlar yapacağız. Bu yorumlar yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Öncelikle hissenin bir günlük, bir haftalık ve bir aylık grafikleri gayet güzel olsa da bizim temel manada eleştirdiğimiz husus ülkemizdeki bu enflasyon ve ekonomik şartlara rağmen bir yıllık ve beş yıllık grafikler incelendiğinde hissenin daha önce üst noktalara çıktığı ve yatırımcısını çok uzun süre bekleterek ciddi manada bir atak yapamamasıdır. O yüzden siz de uzun vadede hisselerden bu şekilde zarar etmek istemiyorsanız bu tarz hisselerden uzak durmanızı tavsiye ederiz. Sonuç olarak bir yıllık grafiğe baktığımızda burada iki lira iki buçuk lira seviyesine, mesela yirmi beş Kasım'da iki buçuk lira seviyesine çıkmış. yirmi beş Kasım'dan bugün otuz Temmuz'a kadar epey bir zaman geçmesine rağmen hala o seviyeyi bile yakalayamamış. O yüzden başka kazandıran hisseler varken bu tarz hisselere çok yaklaşmamak gerekir diye düşünüyoruz. Hisse Forum YouTube kanalına abone olmayı, yorum yapmayı ve hisseforum nokta com adresindeki platformumuzu takip etmeyi unutmayın.